Son günlerde mobilya ürünlerinden dolayı tüketicilerden çok şikayet almaya başladık. Sipariş edilen ürünün geç gönderilmesi, gönderilen ürünün farklı model veya farklı ebat olması, ayıplı üründen dolayı servisin gelmemesi, gelen servisin de sorunu tam olarak çözmemesi gibi aldığımız şikayetlerin ardı arkası kesilmiyor. Öncelikle tüketicilerin aldığı mobilyadan dolayı mağaza ile yapılan sözleşme veya sipariş formuna tüm detaylar ayrıntılı şekilde yazılmalıdır. Tüketiciler mobilya almak isterlerse mağaza içerisinde kaç gün içerisinde teslim edileceğine dair bir sözleşme mutlaka imzalanmalıdır. Tüketiciler rengini, ebatını, desenini ayrı ayrı sözleşmeye not ederek ürünün tesliminde yaşanacak sorunların önüne geçilebilir. Ürün tesliminde ezik, kırık, yırtık veya boya atmaları dikkatlice incelenmeli, öyle teslim alınmalıdır. Ayıplı bir şekilde teslim alınan bir ürünün sorumluluğu tüketiciye aittir. Tüketicilerin aldıkları bir mobilya fatura tarihinden sonraki ilk 6 ay içerisinde bir sefer dahi, tabi bu kullanıcı kaynaklı olmaması gerekiyor, bir defa dahi arıza verirse bu ürünün yenisi talep edilebilir veya ödenen ücret geri alınabilir. Bu durumda izlenecek yol önce servis aranarak ürünün arızasına bakılması istenmelidir. Servis 23 gün içerisinde tüketiciye cevap vermek zorundadır. Servisin baktığına dair rapor mutlaka alınmalı ve saklanmalıdır. Serviste bir sonuç alınamaz ise arızalı mobilyanın fotoğrafını çekerek servis formu ve fatura ile tüketici hakem heyetine müracaat edilebilir.